Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ olun. Memnun, memnun. Sağ olun. Hocam hoş geldiniz. Sağ olun. Benim dışarıda bu kadar çok gazete, gazeteciyi en son Silivri'de bir arada görmüştüm. Nasılsınız? Bir de burada görüyorum. İyi, iyi. Gayet iyi. Çok sağ olun. Nasıl biraz geçeyim Sayın Başkan?
Şöyle
Sağ olun. Sağ olun.
Her kurumun olduğu gibi bizim de kırmızı çizgilerimiz var elbette. Gazeteci olmak yetmiyor. Bu ülkenin bölünmez bütünlüğüne, Cumhuriyet'in temel ilkelerine, demokrasiye ve Atatürk ilkelerine canı gönülden bağlı olmayan hiçbir kişi bu çatı altında bulundurulamaz. Ya bu bizim cemiyetimizin kırmızı çizgisidir. Bunu da övünerek seksen yılı geç, geçen bir süre içerisinde hep söyledik. Söylemeye de gele, gele, geleceğiz. Bu ülkede siyaset yapan tüm siyasetçilere de Allah kolaylık versin diyorum.
Evet.
Zor iş. Çünkü demok- tek bacağı olmayan bir demokraside demokrasiyi savunan insanların işi zor.
Evet.
Onun için onlara özellikle e, sivil toplum kurulu, sivil toplum kuruluşlarının destek olmaları lazım, yardımcı olmaları lazım. Hatta kol kola girip birlikte mücadele etmeleri lazım. Biz bu mücadelenin her zaman yanındayız ve bu mücadeleyi yapan tüm siyasi partilerle kol kola gireriz. Ama söylediğim gibi Cumhuriyet düşmanlarıyla ve Atatürk ilkelerinden uzakta olan, bu bayrak altında yaşamaktan onur duymayan e, kişilere bırakın kol kola girmeyi, elimizi bile uzatmayız. Bu vesileyle ben size ziyaretinizden dolayı cemiyetim ve yönetim kurulu adına kalbi şükranlarımı sunuyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum efendim.
Beş ay kadar e, kaldım içeride. Bir meclis genel kurulunda bu kadar çok milletvekili görmüştüm.
Bir de Silivri'de bu kadar çok milletvekiliyle karşılaştım bazen eş zamanlı olarak. Çünkü on dokuz Mart'tan sonra korkunç bir e, e, milletvekili akımına da e, uğradı Silivri. Anayasanın onuncu maddesi askıya alınmış. Anayasanın onuncu maddesinde siyasi görüşünüz, mezhebiniz, dininiz, ırkınız ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları yasalar önünde eşittir diyor. Hayır değil. Böyle bir şey söz konusu değil. Birileri eşit, birileri değil. Birilerine düşman ceza hukuku uygulanıyor. Birilerine de e, yasalardaki hukuk yumuşatılarak uygulanıyor. Bana soruyorlar, ya sen Ekrem İmamoğlu'na kefil misin? Hayır değilim, bilmiyorum. Yani suçlamaların doğru mu yalan mı olduğunu bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. E, Melih Gökçek'i yargılamadığınız bir Türkiye'de Ekrem İmamoğlu ile ilgili yargılamanız inandırıcı değil diyor. Burada iki şey var. Bak. Sonra Cumhurbaşkanlığına aday olmasaydı tutuklanmayacağını da biliyorum. Hepimiz biliyoruz, bütün Türkiye biliyor. Demek ki ortada bir siyasi kavga var ve e, yargının araçsallaştırılması, bağımsız yargı kavramları artık durumu izah etmiyor. Durumu izah edecek tek kavram düşman ceza hukuku kavramı. Hatta e, bunun bile artık yetersiz olduğunu söyleyip şunu söyleyenler var. Ya düşman ceza hukukunda da bir hukuk vardır, burada hukuk da yok e, ifadesi kullanılıyor. Bu sürdürülebilir değil düşman ceza hukuku uygulamaları. Ve sonunda bir seçim olacak ve bu iktidar gidecek. Ee, ya işte seçim oyunlarıyla kazanırlar falan. Yüzde birde, ikide seçim oyunu yaparsınız, üçte seçim oyunu yaparsınız ama yüzde on, yüzde on beş gerideyseniz seçim oyunu yapamazsınız. Ve öyle bir döneme girmiş durumdayız. Ve bir, bir başka boyut tabii bu e, toplumda korkunç bir mağduriyet ve öfke yaratıyor. E, oysa öfke sağlıklı bir şey değil. İntikam isteği yaratıyor. Bu da sağlıklı değil. E, iktidarın yapması gereken bu intikam hislerini ortadan kaldırıcı bir siyasete dönüş. Ama aksine intikam hissini arttırıcı ve ma- mağduriyeti arttırıcı bir politika izlemekte ısrar ediyorlar. Bakın şimdi tansiyonu düşürmek o kadar kolay ki Beylikdüzü Belediye Başkanı'nı serbest bıraksalar muhakkak bir şey düşüşü olacak, tansiyon düşüşü olacak. Adam ölüyor ya içeride.
Evet. <clears throat>
Ayşe Barım otuz kilo vermiş. Hem beyninde bir sıkıntı var hem kalbinde bir sıkıntı var. İkide bir düşüp düşüp bayılıyormuş şey, hücrede. İki katlı hücrede kalıyor. Aşağı inerken düşse başını vursa ölse yani bunun izahı yok. Ama durum ne yazık ki her geçen gün baskının teyit edildiği, biz böyle devam edeceğiz düşüncesinin teyit edildiği bir ortamda yaşamaya devam ediyoruz ama mücadele de devam ediyor.